Amacınız olmalı, bir hayaliniz olmalı ve bu hayalin peşinden koşabilmelisiniz. Kimine göre hayalleri küçüktür, kimine göre büyüktür. Ama herkesin kendi düzeyinde, kendi duygu dünyasında bir hayalleri vardır. Küçük büyük ayrımı yapmadan e, hayal ettiğiniz şeylere ulaşabilmek için mücadele etmeli insanlar diye düşünüyorum.
Evet, Mevlüt Bey nereliyiz aslen?
Aslen Konya Ereğliliyim. E, Zonguldak, Zonguldak'ın da Ereğlisi genelde karıştırılır.
Ne güzel.
E, ama e, şöyle söyleyeyim, Zonguldak'ı takip edenlerden, Ereğli'yi takip edenlerden hem de sportif anlamda. E, Zonguldak Ereğli Spor e, bu sezon e, siz de bilmiyorum futbolla aranız nasıl, bölgesel amatörlükte gayet iyi gidiyor. Liderlik koltuğunda e, büyük ihtimalle de üçüncü lige çıkacak.
Evet, evet, evet,
Ki bizim de çok sevdiğimiz bir futbolcumuz vardı Ereğli'den, Konya Ereğli'den Burak e, Evren diye.
evet.
Onu da Burak Seres diye düzeltiyorum. Onu da transfer edip kadrosunu güçlendirdi. İnşallah onlar da üçüncü lige çıkar. Zonguldak Spor'da inşallah playoff'tan ikinci lige çıkar diye umut ediyorum.
İnşallah, inşallah. İyi takip ediyorsunuz maşallah, <laughs> maşallah.
Ee, <laughs> evet, ilgim biraz ilgim var.
E,
on bir yıl futbol hakemliği yaptım.
ha ne güzel.
Ee, evet, öyle bir ilgim var. Ondan kaynaklı da ayrıyeten e, bölgesel amatörlük maçlarını da canlı olarak anlatmaya çalışıyorum. Kendi ilçemizin takımının e, mücadelesini anlatırken spikerlik yapıyorum.
Ses tonu zaten ya belli, ses tonundan zaten belli Mevlüt Bey ya. E, me- me- <laughs> gene hangi takımı tutuyoruz me- laf aramızda?
Te- teşekkür ederim. Va- yok, e, şöyle söyleyeyim, ben dört büyüklerden tutmuyorum. E, Konyaspor'u tutuyorum. E, Iğdır Spor'u da destekliyorum, öyle söyleyeyim.
Öyle değil mi? Evet, ne, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Evet, evet. Ko-
Peki Mevlüt Bey, e, gençlere ne önerebilirsiniz müzikle ilgili? Mesela kafasında e, müziği çok seviyor ama bir cesaret edemiyor. Öyle bir cesaretsizlik var. Onlara o cesaretlerini, e, şeylerini e, kırabilmek adına neler önerirsiniz?
Şunu söyleyeyim, e, ben tabii bu işe çıkarken ticari bir kaygı gütmedim. E, öncelikle onu belirteyim.
Hı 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 hı.
Ticari kaygı güden arkadaşlar için süreç daha meşakkatli, daha zor olacaktır. Çünkü bu işin eğitimini alıp e, eğitimi neticesinde bile e, belli bir noktaya, istediği noktaya, kendi hedeflediği noktaya gelemeyebilen insanlar var ama e, ben e, şuna inanıyorum. Bu işte maddi kaygı gütmeyen insanlar için e, durum çok zor değil aslına bakarsanız.
Evet. Hı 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 hı.
Anı biriktirmek, e, müzikle ilgilenmek, kendini ifade edebilme adına onlara çok olağanüstü bir çaba sarf etmeleri noktasında tavsiyelerde bulunamam. Ama müzikten e, ekmek yemek isteyen, tabiri caizse müzikle ilgili bir yerlere gelmek isteyen insanlara ilk önce bunun eğitimini almalarını öneririm. Mektebinde okumalarını öneririm. Bunun adı konservatuarsa ki konservatuar. E, kendilerini sürekli geliştirmelerini gerekirim, ge-, e, tavsiye ederim. Tek bir tarz üzerinde durmayıp ya da tek bir enstrüman çalmayıp birçok enstrümana hakim olabilmelerini öneririm. Ve e, sadece ülkemiz içinde değil, yurt dışını da takip etmelerini öneririm. Ama e, ülkemizin, e, yani kendi coğrafyamızın, kendi kültürümüzün